Evet abi, anahtarı aldık ve ben buraya geldim. Şimdi gidiyorum. Evet, burası ofis. Burada kamera falan var. Oha, 72 ne ara oldu ya? Hiçbir şey yapmadım ki. Of. Bu ne lan? Niye kapı kapandı? Bunlar ne oğlum? Abi nasıl çıkacağım ben burada? Anahtar falan ya da bulmamız gereken bir şey mi var? Aha. Ne oluyor lan? Freddy? O, of. Ha, bunu bulacağız. Tamam. Ben buldum. Oha. Lan animasyonlar nereye gitti? Oğlum ne oluyor? Ben ne yaptım ya? O anahtarı bulmayacaktık ha. Bu kadar mı? Ne olacak şimdi? Ne olacak abi şimdi? Of. Lan bu ne? Endoskeleton var burada. Oğlum endoskeletonlar bakmazsak onlar hareket ediyor. Onu biliyorum. O zaman şu tarafa doğru gideceğiz. Bulamadım. Vallahi bulamadım. Nane yedik arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir yerde yok ki. Buldum diye sevindim, beni yedi ya. Lan. Ya oğlum tamam. Allah Allah. Tamam anladık ya. Öldük. Allah Allah. Bu kadar şey yapmayın. Anahtar yine burada. Ne yapacağımızı biliyoruz zaten. Ofisin yolunu da ben hatırlıyorum.
Gene buraya giriyoruz. O zaman normal ben FNAF 1 oynayamayacak mıyım yani şimdi? Bir dakika. Heh. Aha, hemen buldum bu sefer. Oha, sese bak. Bu nasıl bir yavaşlatma lan? Şimdi elektrikler gidecek. İşler ciddileşti. Abi. Buradan gideriz. Abi bir dakika, burayı kapatmıştı. Aa, bir şey gördüm sanki, neyse. Yok abi, yine bulamadık. Haydi bir kez daha deneyelim, yoksa böyle olmayacak. Bilmiyorum ama bu gece de yani bulabiliriz herhalde. Anahtar nerede?
Tamam, bu gece galiba normal oynayacağız. Ve bu arada ben başlangıçta böyle kaç gecedir öyle bir ses duyuyorum, böyle kapı açılma sesi gibi bir şey. Ne sesi o acaba? Şu havalandırmayı bir kapatalım. Ha, evet, aynen burası. Şu an abi adamlar burada. Foxy. Foxy de burada. O biz neredeyiz? Biz şuradayız. O zaman bunun ne yapması gerekiyor? Zaten şuradan geliyorlar. Şöyle de geliyorlar. Bu kadar basit. Ama Foxy'nin çok şey yapması lazım. Oğlum FNAF mekanı da inanılmaz aşırı büyük yapmışlar ya. Belki anahtar sadece kapının orada çıkmıyordur. Biraz arayalım. Şimdi. Heh. Ya da birazcık şunlara bakalım. BayFreddy. Bay Bonnie. Bu kadar. Anahtar nerede acaba? Sonra çıkalım. Foxy'ye bakmaya da gidiyorum. Foxy de şurada bir yerdeydi. Aynen de şurada. Evet, tamam, buradaymış. O da aynen. Bak. İyi abi, iyi. Kamera çek, beni de çek, bak bak ben buradayım. Kendimizi göremiyoruz. Bir saniye. Anahtar şurada olabilir mi? Olamaz, tamam. O zaman oraya geri gidelim, bir bakalım ne var ne yok. Bunlar ne zaman hareketlenecek acaba? Çok tatlı durmuyorlar mı? Özellikle Freddy. Neyse, feneri boş harcamayayım. Ama böyle de sanki bana bakıyorlar gibi. Lan. Oha. Mesela şu an var ya, bir dakika. Bak. Şu an sanki Chica bana bakmıyor. Yok, şu an değil de bazen böyle animatrikler bak. Bak şu an mesela bir dakika, şu an değil de bazen böyle animatrikler bana bakıyormuş gibi geliyor bana. Işık kapalıyken.
Ama bu buraya direkt konur mu ya? Sahnenin önü boş olması gerekiyor. Ne oluyor lan? Biri mi hareket edecek yoksa? Bir dakika. Heh, tamam. Sesim geliyor bu sefer. İlk videoda mikrofon kapalıymış. Aha. Wow. Geliyor geliyor lan. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Nasıl %49 oğlum? Ha, tamam, Bonnie daha oradaymış. Ama light yok da zaten cam da yok ona bakarsın. Ama bu oyun şeyi biraz değişik de. İyiymiş lan aslında %44 ama yani ki ben bir kere bile oyunda kameraya bakmadım. Pervane çalışmıyor. Hani nasıl bu kadar hızlı bitebiliyor oğlum? Bir dakika. Şunu deneyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bak tam 6 saniye sürüyor. Bir de ışıksız halini deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı lan. Aa, bunlar nereye gitti acaba? Lan. Lan bura nereye? Ya bunlar nerede? Tamam. Bonnie tam şu. Aynen. O zaman daha yolun var senin. Yok o gözlere bak lan. Ama Chica nerede? Bak şu an bak şu açı var ya bak. Bu açı benim çok işime yarar sağ kapıda. Sol kapıda zaten bu işime yarıyor. Şuraya girsene. Heh, sen orada biraz oyalan. Peki Bonnie Chica nerede ya? Aa, Chica oradaydı, gördüm bu arada.
Tam Chica'yı gördüm. Bitti. Sadece son birkaç dakika şeye baktım. Kameraya baktım. Birkaç dakika dediğim bir saat falan baktım. Ya 2 saat. Ama yani birazcık bitti yani. Anlamadım, şarjımız da bitti. Yani geldiğimde %44'tü. Hiç kameraya falan bakmamış şekilde yani. Neyse hemen o zaman hızlıca Night 2'ye geçelim. Night 2, gece 2. Ben bu geceyi yine ölmeden geçeceğimi düşünüyorum. Anahtar yine yok ve yine kapı açılma sesi geldi. Bura kapalı. Foxy'ye de hemen küçükten bir selam çaktık. Gidiyoruz. Bak, Bonnie buradaydı değil mi? Yok lan, burada değil. Buradan sağa dönüp tekrar sağ. Aynen. Tam buradaydı. Neyse şu an şunu da kullanmayalım. Hemen gidip vantilatörü kapatalım ki enerjimizi yemesin. Geç bile kalmışız. Ne yapacağız? Anahtar yok abi. Anahtar yok. Ben ne yapacağım? Anahtar lazım bana. Anahtarlık bölüm iyiydi. Ben girişe geldik. Bir de şey olsaydı böyle saat 6 olunca şeyden çıkmak. Ofisten kaçmak olsaydı bir de bu mekandan. Saat 6 oldu şimdi çıkış zamanı mesela, anladın mı? Animatronikler arasından diyeceğim de 6'da zaten yok oluyorlar ama bazı oyunlarda, bazı fan yapımı oyunlarda saat 6'nın bitiş ya saat 6'nın geliş müziği çalsa bile animatronikler devam ediyor yani böyle saldırmaya falan filan işte. Şöyle göz ucuyla bir baksak. Ben zaten hepsini görebiliyorum. Abi ya. Rüyanda şu an mesela bu adam olduğunu düşünsene. Mesela bu görevlik ne? Görevli. Güvenlik diyeceğim ve görevlik dedim bu arada. Anahtar yok abi hiçbir yerde. Daha fazla zorlamayalım. Bonnie, Freddy, Chica. Freddy, Chica, Bonnie. Where the fuck is he? Bak var ya şimdi şarj 50'nin... Oha! Biri geliyor lan.
Bonnie'ye bak, sen fenasın ha. Şeye bakalım. Ha? Heh. Oo. Adama bak ya. Şuralarda bir yerde. Enerjimizi çok da yemeyelim. Abi asıl işler gece 3'ten sonra yani kötüye saracak zaten. Korktum. Geldi sandım yani. Aa, Bonnie buradaymış. Şurada değilmiş. Aksine buradaymış lan. Neyse, dediğim gibi çok harcamayalım. Şu an ikisi burada buluştu. Aha. Şu an muhabbet ediyorlar. Plan yapıyorlar aralarında. Hayır hayır, kapan. Flash'ı da kapatalım. Ondan sonra herhangi bir şey yok. Nerede? Bonnie nerede? Oğlum Bonnie nerede? Allah'ım yarabbim. <laughs> Saat 4. Şarj 52. Bir dakika, şunu da deneyelim. 5 6. Yine aynı galiba. 1 2 3 4 5 6. Abi hepsi aynı enerjiyi tüketiyor. O zaman kamera enerji sadece kameradan mı? Tamam, o zaman bunları dilediğimiz gibi kullanabiliriz. Saydım çünkü enerjiler sık, yani enerji saat kaç dakikada bir gidiyor diye. Saatle alakası yok da yanlış söyledim. Burada olması gerekmiyor mu? Abi Chica ile zaten Freddy'nin sesleri farklı ya. Ay Freddy'nin alakası. Bonnie ile. Buradan geliyor ha sesler. Bu arada Chica nerede ben anlayamadım.
Evet, saat 5.30. Bir çılgınlık yapıp yanlarına gidelim mi? Bence gitmeyelim. Gerek yok. Şu an çılgınlığa. Bak ne oluyor? Kameradan çıkacağına. Evet, bitti. Ne oldu lan? Ha, Freddy neredesin? <laughs> Kaçtı ne demek? Evet, gece 3'e hızlı bir şekilde geldik arkadaşlar. Gece 3'ü bir ya da iki kere deneyeceğim en fazla. Sonrasında artık geçsem geçemesem bir şey fark etmez. Hemen devam diyelim. Bu arada bu oyunun ikincisi de var ve bu aynı oyunun devam serisi de gelecek. Merak etmeyin. Şu lumen ne anlama geliyor bilmiyorum da ben yine anahtar bulamadım ve yanlış yere gidiyordum zaten. Foxy'ye tekrardan bir selam diyoruz. Selam. Aynen. Sonra hemen ofisimize geçiyoruz. Şeyi kullanmadan havalandırmayı ben eskiden hemen böyle kapatıyorum. Havalandırma dediğim vantilatör işte. 3, 4, 5, 6. Ay bu arada bence 10 saniyede bir falan bitmesi gerekiyor ya. Haksızlık. Tamam, aynı. Şu elektrik şeylerine baktım. Oo. Ne oldu ya? Abi bu ne? Ne oluyor? Dur dur dur, çok harcamayalım. Burada mı? Nereye gitti ya? Oğlum. Bu Chica nereye gitti?
Ya bunu unuttuk işte abi. Ya bu Freddy olmadı ya. Bir de ben gördüm abi bu oyunun fragmanında falan. Bu Freddy inanılmaz hızlı bir şey ya. Hayır gitti gitti gitti. Oha burada. Ama yanlış yere gidiyor. Oo hayır doğru yere gidiyor lan. Bir dakika, biz çok elektrik harcıyoruz. Şu an onu fark ettim. Doğru yerden gidiyor bence şu an. Aynen şu an tam doğru yerden gidiyor. Tam aha da şurada. Nereye girdi lan o? Aa yanlış yere mi girdi? Aynen oğlum şu an başka yerlerde. Açalım şu kapıyı. Bir dakika oğlum burası neresi oluyor lan? Şöyle sağa dönünce. Aha da şu araya girdi o zaman. Nerede? Abi nerede olduğunu bir anlayabilsek. Keşke de kameraya bakmadan da anlayamıyorum. Aa, tamam lan açalım. Ha. Tamam lan daha buradasın, Allah Allah sen de. Ama var ya buradan çıktığı anda çok kötü olur. Şuradan geçecek. Kapat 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 kapat. Hii, kapının önünde lan.
Havalandırmaya çalışalım da gitsin. Arkadaşlar sağlık olsun. 10 saniye tam bitti. Bitti. Aldık. İşte bu lan. Ne oldu? Freddy neredesin lan? Neredesin? Dur dur. Üzüldün mü? Dur. Özür dilerim. <laughs> İşte bu lan. Hadi bir de gece 4'ü deneyelim. Sonra artık yani bu kadar da abartmayalım. Gece 4 bakalım nasıl olacak? Chica gene aynı formunda mı kalacak? Yoksa Bonnie de mi Chica gibi olacak? Yoksa Foxy mi? Aha tamam, hiçbirine gerek kalmadı. Foxy mi harekete geçecek diyecektim de demeyeyim. Açılmıyor lan. Ha. Aa, orası açılıyor mu acaba? Orası açılıyor muydu ya? Keşke baksaydık. Ama neyse, sonra bakarız. Orada fazla durunca Golden Freddy yakalayabilir bizi yani arkadaşlar. O yüzden hiç risk almak istemiyorum. Zaten kaç gece sonra anahtarı alacağız. Bir de tam şu ara kapının altında kalsam, kapı kapansa ne olur? Beni herhangi bir tarafa mı atar oyun? Yoksa öl. Yoksa bug'a mı girer oyun? Ne olur acaba yani, bilmiyorum. Bence bu arada Golden Freddy'nin ya da şu Shadow Freddy'nin, Shadow değil mi lan bu? Shadow oluyor, gölge yani. Şimdi geleceğim böyle. Aha, yine aynı yerdesin. Yine aynı yerdesin seni şapşik. Evet, böyle bekleyelim. Herhangi bir endoskeleton da gelemez zaten şu an. Oğlum pis gülüyorlar ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane yer var.
Şimdiden söylüyorum. Eğer yine bulamazsak var ya, ben bu sefer çok şey olacağım. Yani. Oo. Ay buldum lan. Ofisim buradaymış. Son saniyelerde. Ay hemen buldum bak bu sefer. Ama kaç kere bulmam lazım? Ne olur çıkışları kapatmayın arkadaşlar. Yuh. Oğlum bak. Orada mı? Nerede oğlum bu adam? Ya abi karanlıkta endoskeletonları da şu an... Allah. Ya. Kaç. Ben bulamadım. Ya neredeydin ya? Neredeydin oğlum? Neredeydin? Neyse. Atlayabiliyorum. Aynen atlayabiliyoruz. Yeter. Hadi abi. Ya anladık oğlum, tamam, korkunç, Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bence Night 4'e kadar gelebildik. Ben yani yine iyi bir şey. Hem de hiç ölmeden, hiç jumpscare yemeden gece 4'e kadar geldik. Bu videodan o zaman bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.